Yeni bölüme hoş geldiniz. Bugün Daştaşlarla sert hava koşullarında sert bir maçımız var. Bir maç eksikle ligde onuncu sıradayız. Onlar da on dördüncü sırada dört puandalar. üç puan fark var, kesin yenmemiz lazım. Maç da evimizde. Menajerleri Hakan Kutlu. Kanat oynatıyormuş. beş üç iki oynatıyormuş. Allah, kalabalık defans. Sezon öncesi bakışta da evet beş üç ikiyi gördük şu an. Bu ne abi ya? Ulan Çanakkale'yi böyle korumadık. Şaka şaka daha iyi koruduk. Veri merkezinde incelediğimizde bana pek kanat oyunu gibi gelmedi. Savunma arkası koşu yapan bir yaratıcı forvetleri var. Evet, sıkıntılı adam bulduk. Çalışkan forvet. Çalışkan forvet hem savunma arkasında koşu yapar hem de çok yoğun defans hattında pres yapar. Yani biz geriden pasla çıkacağımızda Eren Tozlu tozu dumana katacak. Profil sıkıntılı. Bakın zaten oyuncu karakteristiğinde offside taktiğine yakalanmamaya çalışır var. Savunmayı galiba önde kuramayacağız. Çünkü önde kurarsak ikisinden birisi kesin kaçar. Bir tane uzun topa hemen pozisyona girerler. Mezzala bu da sıkıntılı bir hücum oyuncusu. Bu arkadaş hem half space'e koşu yapar hem de kanatlara doğru koşu yapar. Ama genelde şu bölgede takılır. Gol tehdidi yüksek bir oyuncu. İki yönlü orta sahayı zaten biz de kullanıyorduk. Mezzela'nın hücum yönü kadar güçlü değil ama yine ileri koşu yapar. Bu arkadaş geriye de çok koşu yapar. Çok dinamik bir rol bu. Bir ileri bir geri şurada mekik dokur. Hem savunma hem hücum yapmaya çalışır. Yani iki tane arkaya koşucu, iki tane ortadan koşucu. Tamam, bir tane kanat bek bir de iki yönlü bekleri var da. Abi iki kişiyle full kanat oyunu oynayamazsın bence. Defans hatları çok sıkı. İşimiz zor abi. Bakacağız, bakacağız. Şimdi savunma hatları aşırı önde kurmuyorlar. Ortaya yakın ama hafif geride diyelim. Pres yaptıkları da belli zaten. Evet, savunmada çok iyi bir takımlar belli. Şut engelleme sayıları çok. Topu uzaklaştırma sayıları çok. Vallahi nasıl aşacağız bunları ya? Kaliteli ayaklarımıza göreceğiz tabii ki. Evet, savunmayı geride kurdukları belli. İnanılmaz geride değil ama yine şu bölgelerde de pres yapmışlar. Orta isabetleri kötü gözüküyor. Zaten orta değil, daha çok uzun topla savunma arkasında koşmalarını bekleyeceğiz. Kafa toplarında etkili gözüküyorlar. Büyük ihtimal savunma oyuncuları bayağı uzun. Zıplama on altı, kafa topu on altı. Boy bir doksan bir. on üçe on dört, bir seksen sekiz. Büyük ihtimalle kafa topu defans oyuncularından dolayı iyi. Havadan orta değil, yerden orta yapmayı deneyebiliriz. Çok fazla paslaşan bir takım değil. Zaten normali bu. Bu arkadaşlar biraz kontratak gibi oynuyor. Ben anladım onu. Topu kaptıkları gibi hop ileri uzun top. O yüzden pas sayıları düşük büyük ihtimal. Pas haritasında görüyoruz ki kalecileri topu oyuna sokmuyor. Kalecilere basmamıza gerek yok yani. Çok fazla topa sahip olan bir takım da görüntüsünde değiller. Sürekli çünkü top atacaklar ileriye. Savunmayı geride kurup topu onlara vermeyi tercih edebiliriz yani. O da bir taktik. Dribbling grafiğinde de gerideler. Çok fazla dribbling yapmıyorlar. Bu da zaten beklentilerimizi karşılıyor. Arkadaşlar kanat oyunu yalan. Bunlar bildiğiniz kontratakçı. GamWhiner'ın gözünden kaçmaz. Ne yapacağız bunlara ya? Yani şunu fark ettim. İki Mustafa stoperin de Mustafa Mustafa pas ve vizyon yetenekleri kötü. Yani oyunu Mustafa ve Mustafa Akbaş üstünden kurdurursak uzun topu çok da iyi atacaklarını sanmıyorum. Ve dört iki dört mü çıkmalıyım şu anda onu düşünüyorum. Çünkü karışık bir forvet hatları var. Şuraya iki tane forvet koymak işimi kolaylaştırabilir. Thiago'yu pivot koyarız. Geri gelir. Buradaki stoperleri üstüne çeker. Sapon işte buradan arkaya koşabilir belki. Veya karıştırır orayı. Şunu fark ettim. Sol bekleri top kapması kötü. Buraya bir Kayamba koyup burayı bir de bırakabilirim. Kayamba çok fazla orta açabilir. Bakacağız. Ama ortayı da iyi kapatmak lazım. Evet arkadaşlar, ilk defa üçlü defans kullanabilirim. Çünkü inanılmaz derecede bir set falan kurmayacaklar. üç defans koyup bir oyuncuyu ön libero gibi şu tarafta kapatmak için kullanabilirim. Bakacağız. Vallahi bildiğiniz kumar oynayacağız şimdi. Şimdi bir kere sağ kanadı kullanacağız.
Ama şu desteğe gelme işini kapatıyorum. Kayamba'ya güveneceğim. Kayamba'yla Furkan'ı baş başa bırakıyoruz. Çünkü Furkan'ın top kapması çok iyi değil. Duran top her zaman iyidir bizim için. Hücumumuzu biraz geniş tuttum. Çok paslaşarak girmek istemiyorum. Şimdi onların uzun top oynayacağını biliyoruz. O yüzden top kaybedince karşı pres değil kademeye dön yapacağım. Ki uzun topta hemen geriye dönmüş olalım. Topu kazanınca dağılımı koruyalım. Kaleciye bir talimat vermeyeceğim. Şimdi defanstan başlamak bence çok iyi bir fikir değil. Çünkü ileride iyi basacaklar. Bence oyun kurucuya yollamak daha iyi. Çünkü şu bölgede üç tane oyuncu kullandım. Daha yaratıcı örneği de açıyorum. Kesinlikle birazcık geride kuracağım şöyle. Kaleciye basmıyorum. Kaleci zaten dikecek topu. Bu çok kritik bir karar. Top kapmada ayakta savun diyeceğim. Çünkü ben topa dalıp kazanmak istemiyorum. Pas yapamayacaklarına güvenip ayakta savunacağım. Bekleyeceğim pas hatası yapsınlar diye. Ve kanattan oynamaya zorlayacağım. Çünkü ortaları da çok isabetli değildi. İki Mustafa'ya da pres yapmayacağız. Bırakalım oyun kursunlar, zaten kuramayacaklar diye düşünüyoruz. Ama Fırat Şasi'nin pası ve vizyonu fena değil sayılır. Thiago'ya diyeceğiz ki Fırat Şasi'ye yapış. Bu iki oyuncu da sıkıntılı. Bunları da oyun kurdurmak istemiyorum. Sefa'ya da Estrella'ya da presi yüksek verdim. Markajı da yüksek veriyorum. Batuhan'a şimdilik ellemeyeceğim. Şu ikisi koşabilir ama üçlü defans hattı kurdum. Şimdi ilk defa şöyle bir rol göreceğiz burada. Üçlü defans oynadığınızda kenar stoper diye bir şey var. Bu olay şudur. Kavare top bizdeyken bu bölgeden biraz daha açılıp bek gibi davranacak. Topu kaybettiğimizde ise geri dönecek. Ve bilerek hücum rolünde verdim. Bakın hücumdayken daha sık orta yap var. Gulumaç'a destek verdim. Bunda çok fazla orta yapma yok. Daha çok geniş alanda oynamak var. Ya Gulumaç şuralarda destek verecek. Yine bir üçlü orta saha kullandım. Serkan iki yönlü gidip gidip gelecek böyle. Diniev savaşçı. Burada top çalacak. Hasan'ı ofansif oyun kurucu kurdum. Hasan daha çok şu bölgede oyun kurmakla meşgul olacak. Thiago'yu da pivot koydum. Thiago da şuralara gelip oyunu açmaya çalışacak. Ve stoperleri de üstüne çekecek. Bu da iyi bir şey bizim için. Sap oyuncu da inşallah koşar. Allah'ın gevuru. Melih her zamanki gibi kanat forvet. İşte burada Kayamba'ya çok iş düşüyor. Kanat hücum verdim. İçeriği zorlayarak orta yap var. Kayamba'dan çok şey bekliyoruz. Zaten sağdan da oyna dedik. Sadece orta türümüzü havadan yapsın istemiyorum. Karışık da yapmayacağım o yüzden. Ya yerden orta yaptıracağız ya da sert orta yaptıracağız. Sertte de havadan açıyor ama biraz daha sert top kesiyor. Ben yerdeni kullanmak istiyorum. Bakalım inşallah tutar. Bir de normalde fazla topu bekletmeden orta aç diye bir seçenek var. Ama kullanmayacağım şimdilik. Vallahi her şey sağ kanada bağlı. Bir de ilk defa üçlü çıkıyoruz. Topun da bizde olacağını varsayarsak pozitif futbol iyidir. Vallahi bakalım çok heyecanlıyım. Bu arada F M kariyerimde ilk defa üçlü oynuyorum. üç üç dört taktiğe bak ya. Oğlum yabancı bir tane taraftarımız var. Kassim Emdahoma. Galibiyet kokusu alıyorum. Senin burnunu yerim. Ellerimi kenetliyorum. Biraz gerginim çünkü. Yok eller cepte daha iyi. Cool gözükelim. Geçen maçta çok iyiydiniz. Performansınızı devam ettirin. Mustafa ile Thiago sevindi sadece. İyi, diğerleri de biraz katıldı. Bu arada defanstan topla çıkı kapatıyorum. Kapatmayı unutmuşum. Abi kadroya bak. üç üç dört. Gol istiyoruz hocam. Sağ kanattan ilk hatamız. Kayamba taçı kullandı. Ortaya döndü.
Hasan uzaktan vurdu. Kötü bir vuruş. Topu aldık şimdi Kayamba'yla. Ortaya döndük. Diniev tekrar Kayamba'ya atmadı. Saponjic mükemmel bir rabona orta ama offside. Sadece bir şutumuz var. Dakika on beş. Topla oynama yüzde altmış bir. Top şimdi tekrar bizde. Kayamba'yla sağdan geleceğiz. Kayamba topu aldı sürdü. Penaltı var mı? Büyük ihtimal yok. Top dışarıdaydı hocam şimdi. Hak yemeyelim yani. Top dışarıdaydı yani. Hak yemeyelim şimdi. Penaltı içerideymiş. Bir şey söyleyeceğim. İçeride değildi bence bu arada. Ama bana ne? Thiago Yaz hemen bizi öne geçir. Geldi pivot santraforum gerildi böyle. Bir vurdu ve bir vurdu ne vurdu. Ama şöyle düşünelim. Kayamba çok hızlıydı ve Furkan'ın top çalması iyi değildi. Aslında penaltıyı bu şekilde kazandık, öyle düşünün. Taktik tuttu sayılır hocam. Top şimdi tekrar bizde. Saponjic Kayamba'ya. Kayamba'nın hızına güveniyoruz. Geri çekti Kavare'ye. Bakın Kavare mesela kenar stoper. Aslında bu adam stoper. Ama top bizde olduğu için ve hücum rolü verdiğimiz için ne yaptı? Buradan şuraya doğru açıldı. Mesela Gulumaç da kenar stoper ama destek verdiğimiz için o çok ileri katılmıyor. Üçlü defansa devam edebiliriz belki. Maç maç değişir. Kalecileri topu dikecek ve dikti. Veri merkezinin yararları. Şimdi Ferhat da soldan geliyorlar. Evet, isabetsiz ortaya da gördük. Top Thiago'ya gelmedi, kötü oldu. Savunma arkası bir deneme, yeni atmadılar. Bakalım yine uzun top. Sağdan geldiler bu sefer. Bir orta daha geldi. Kavare uzaklaştırdı. Eyvah. Bekler katıldı bu sefer. İyi atlattık hocam. Vallahi beşinciliğe yükselebiliriz. Şimdi sol kanadımızdan gelecekler. Eyvah, çok kolay çalım yedin hocam. Celal vurdu, Abdülsamet. Yani ortalar isabetsiz olduğu için çok şey yapmak istemiyorum. Top yine bizde şimdi. Defanstan çıkacağız bu sefer. Kavare'den bir top kaybı geldi. Kötü oldu bu. Ortadan geliyorlar. Savunmamız araya girdi. Yani defanstan kısa pas komutu olmamasına rağmen bir kere denemiş olduk. Şöyle bir şey yapabiliriz. Pas şeklini kısada bırakmışız. Belki de bu yüzden Kavare'ye yakın atma gereği duydu. Standarda çekelim. Bakın biraz kısa paslaşmaya dönüştü. Bence bu daha iyi olur. Yine duran top <laughs> şansı. Açtılar ortayı arkaya doğru ve savunmamız araya girdi. Yani duran top korkutmaya başladı beni şu anda. Bir şeyler istediğimiz gibi gitmiyor şu an. Şöyle bir şey var. Başarılı topa müdahaleleri dokuza üç. Aslında çok da iyi top çalamıyorlar gibi geldi bana. Biz Hasan'a ofansif oyun kurucu hücum verelim. Hücum geldiği anda daha fazla dribbling yap aktif oluyor. Ve takım hücumunda rakip savunmanın üstüne gitti aktif ediyorum. Buna bastığımızda pas vermekten çok top sürmeye çalışacak oyuncular. Deneyelim bakalım. İstatistiğin yalancısıyım. <laughs> Yine bir köşe vuruşu, ben anlamadım bu işi gerçekten. Sefa açtı ortayı. Kafayı gene biz vurduk ama top yine onlarda. Kapatın çocuklar, kapatın. Ceza yayının üstü çok boş kaldı. Abi duran toptan yiyeceğimizi biliyordum. Kötü oldu ya. Ne güzel top bizdeydi. Ne güzel üstünlük bizdeydi. Saponjic açtı şimdi ortayı. Mustafa vurdu ve Mustafa. Ekstra bir duran top golü de bizden geldi. Yalnız Saponjic orta açıp gol attırdı. Bakar mısın şuna? Gevur ama iyi. Mustafa da çok temiz vurmuş. Tamam, biraz kalecinin de kötülüğü var da. Mustafa'nın golüyle iki bir önde girdik. Ama böyle olmaz yani. Elimizi belimize koyalım. Maç bizim için iyi gidiyor ama Bundan daha iyisini yapabilirsiniz. Kimse etkilenmedi yala. Defansa bir peşkeş çekeceğim. Kendinizi geliştirebilirsiniz. Orta sahalar da aynısı. Forvet'e de yüzümü kara çıkarmayın diyeceğim. İyi, birileri mutlu. Bence şu ana kadar taktik tuttu. Golü de zaten duran toptan yedik. Şöyle düşün, daha hiç savunma arkasında koşuyla gol yemedik. Bunda şunun etkisi var. Mustafa'ya standart stoper sigorta rolünü verdim. Bakın burada ne yazıyor? Defansın biraz daha arkasına yanaşır ve savunma hattının arkasına atılan paslara müdahale eder. Biz bu işi biliyoruz hocam. Şimdi serbest vuruş kullanacağız. Kayamba yazar mı? Bekliyoruz. Bir sessizlik statta ve... Yazamadı. Ne biçim vurdu lan? Maç böyle biterse yedinci olacağız. Şimdi defanstan çıkıyoruz. Mustafa döndü sağ kanada. Kayamba, Serkan. Ortaya döndü. Top kaybı geldi. Bu kötü oldu. Hemen geri gelin çocuklar. Mustafa Yumlu. Çok nostaljik ve topu biz kaptık şimdi. Melih topu sürüyor. Attı Thiago'ya. Thiago iyi pasa golümüz var. Ya da vuruşa. Şimdi biz burada paslaşarak geri kapattık ya. Bakın bize şöyle bir uyarı geldi kulübemizden. Rakip kaleyi yokladığımız şutların çoğu uzaktan. Ya paslaşmayı kapattığımız için uzaktan hep şut çekmişiz. Zaten belli, ikisi isabetli. Aslında öndeyiz ve top da bizde. Paslaşarak girelim ya. Biraz daha kalenin içine girebiliriz belki. Bu arada sekizinciliğe düştük ama hala bir maç eksiğimiz var, unutmayalım. Ya Kayamba penaltıyı kazandırdı ama onun dışında bir aksiyon göremedim. Vallahi Gökhan Töre'yi alacağım. Ama Gökhan'ın artık ters ayakla oynatabiliriz. Bakalım belki şöyle girip asist yapar, o ara Kavare kaçar. Gökhan topun başına geçti ve girer girmez atar mı dedik, atamadı. Diniev şimdi ortaya açacak. Kornercimiz sürekli değişiyor. Gulumaç'a at gol bak. İyi izle şimdi. At Gulumaç'a. At Gulumaç'a. Kaleci çıktı, yumrukladı. Gökhan'dan çok güzel bir faul. Sarı yese bile helaldir. Top şimdi yine bizde. Soldan gelebiliriz. Hasan oyun kuruculuğunu yapıyor gene. Mustafa döndü sağa Kavare'ye. Kavare başladı topu sürmeye. Bir şey olacak hissettim. İzliyoruz Kavare'yi. Kavare döndü Gökhan'a. Gökhan topu sürdü ve çalımını attı. Topu çevirdi ortaya doğru Diniev Serkan'a. Diniev tekrar Kavare'ye. Ama hiçbir şey olmadı çocuklar. Kavare'den kötü bir pas. Evet. Kaleci topu dikti ama kontraya kalkıyorlar şu anda. Melih bas oğlum. Melih bas oğlum. Rahatsız et. Eyvah eyvah. Yaptılar ortayı. Arka direkte Sefa. Döndü ortaya. Eren'in vuruşunda Abdülsamet. Çok kritik pozisyonda altıma sıçtım. Oy. Şimdi ortaya açacaklar. Roşovel. Açtı ortayı. Biz vuralım kafayı. Biz vurduk ama top yine onlarda. Uzaklaştıralım çocuklar lütfen. Gol yemek istemiyorum ve çok iyi. Şöyle yapalım. Oyunumuzu biraz daha dengeliye çekelim bence. Biraz daha top bizde kalsın. Burada da yaratıcıyı kapatıyorum. Top yine onlarda şimdi. Sağdan geldi orta. Kavare uzaklaştırıyor. Bakın kafa toplarının çoğunu ileride kazandık. Maç analizinde söylediğim gibi kafa toplarında ileri oyuncuları çok iyi değil. Şimdi açtılar ortayı. Biz vuralım. Biz vurduk yine. Çok güzel. Hadi çocuklar yemeyelim. Şimdi biz geleceğiz. Gulumaç solda. Verecek pasını inşallah bugün. Zaman geçiriyor. Melih direkt ortaladı topu. Kaleciden tek yumruk geldi. Serkan Gökhan'a attı topu. Gökhan ortaya çevirdi Saponjic'e. Saponjic. Kötü vuruş. Gökhan ters ayağıyla çok iyi çevirdi topu bu arada. Şimdi sağımızdan gelecekler. Belki de biz geleceğiz. Top bizde büyük ihtimalle. Kalecimiz Abdülsamet. Attı topu Kavare'ye. Kavare'ye güvenimiz tam yine. Şimdi Gökhan. Döndü ortaya Serkan'a. Bir daha Gökhan at. Yapma Serkan, yapma. Eren'den şimdi ortaya.
Çabuk çocuklar defansa gelin. Aman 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 aman. Yaptırma ortayı aman. Çok güzel. Ve derken kontraya kalkıp gol atar mıyız? Melih sürdü topu. Thiago koştu. Saponjic'i gördü. Saponjic. Ayağı yok ayağı. Allah'tan önceki maç bir hat-trick yaptı ha. Şimdi Isaac Kofi'yi de oyuna alalım. Melih'in yerine Emrecan. Hiç de sevmem. Umarım gol yemeyiz. Şimdi onların hata olacak büyük ihtimalle. Kanattan geldiler düşündüğümüz gibi. Mustafa uzaklaştırıyor ama eyvah Cengiz Han'da kaldı. Ortaya döndü. Aman çocuklar yapmayın. Yapmayın. Hayır ya. Yani Mustafa uzaklaştırdı topu. Sonra topu merkeze yığdılar. İyi ki zorla dedik yani. Adam da çok temiz vurdu ya. Abi çok kötü oldu ya. Yani iki iki son dakikada gol yedik. Gerçekten kötü de oynamadık. Vallahi soyunma odasındayız. Oyuncularımda gerginlik ifadeleri var. Tedirgin olan da var. Bir tedirgin daha, bir gergin daha. Ben de üzgünüm arkadaşlar. Yani bir sürü gol pozisyonuna girdik ama kazanamadığımız için hayal kırıklığı yaşıyorum öyle. Herkes motive oldu. Ben olamadım. Ya kazanmamız gerekiyordu ya. Evimizdeydi maç bir de. Ya bir tane duran toptan, bir tane son dakika uzaktan şutla. Bir maç eksikle on birinciyiz. Tam sekiz puan fark var arada birinciyle. Bakın averajımız da yüksek yani. Vallahi yenecektik bunu ya. Neyse yapacak bir şey yok. Süper yedek Şala Erzurum ipten aldı. Adam yedekten girmiş bir de ya. Allah'ın Kosovalısı. doksan artı bir nedir ya? doksan artı bir nedir? Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sağlık olsun. Bir sonraki bölümde Boluspor'a karşı oynayacağız. Kritik maç çünkü ikimizde bir maç eksiği var. Ve bir puan üstümdeler. Yenersek üste yaklaşırız. Kaybedersek aşağı yaklaşırız. Berabere kalırsak bir anlamı yok. Umarım diğer bölümde galip geliriz. Bu maç çok üzdü beni. Kendinize çok iyi bakın.